Bu şeyde bir köpekle uğraşayım bakayım. Şurada ayağı yere değiyor. Önce şunların gittiği yönlere uygun yapayım. Şöyle şöyle gidiyor. Hatta ayakkabısının üstünden şöyle aşıyor. Sonra şurada gövdesi var. Değil mi? Kalemimi kaldırmadan şey yapıyorum ki çok. Şöyle bir gölge attım. Sonra ne yapıyorum? Yine bir kısım köpeği. Bak elimi kaldırmadan yapıyorum. Biraz hayaletimsi bir duygu olsun. Barokta bu tür hatlar vardır. Size belki bu ayki genel kültürde ilginç barok ve manyerist dönem işleri gösterebilirim. Şaşkınlık yaratacak ama unutabilirim. Biriniz hatırlatın. Basık olduğu için sık sık birlikte de tarıyorum. Bu videoda sadece köpeği çekeceğim. Burası full basık. Hiç acımam yok. Bir garip oldu ama boşverin. Azıcıktan öyleymiş. Şu ayak da sonsuz uzun olmuş. Şunu biraz kısaltayım.
Bu uyluk kısmının şeyi, hani tavuk butunun büyük kısmı olur ya, bir ince kısmı olur, bir geniş kısmı, o tavuk butunun geniş kısmına tekabül ediyor. Ay pardon, şöyle. Burayı da acımasız basık. Buralarda çok hafif bir kütle duygusu var. Ama buralar artık ölümüne basık. Şu kol ve şu bacak <clears throat> ölümüne basık yapıyoruz. Sonra yüzün yanı. Buradan gözü görünmüyor gördüğünüz gibi. Dili görünüyor biraz. Şurada kulak var. Şurada öbür kulak yine ölümcül basık. Evet. Yani neredeyse şeyin, değil mi? Van Dyck'ın öndeki esmer adam, sıfır ışık. Hiç ışık yok farkındaysanız. Ama adam şey değil, zenci falan değil. Ne yapmış? Aziz Sebastian'ı, San Sebastian'ı e, deli ışıklandırmış. Çünkü barokta ışıklandırma vardır. Işıkların sanatıdır yani barok. Burada hem ışık barok olduğunu nereden anlıyoruz? Sebastian'ı deli gibi ışıklandırmış, bembeyaz yapmış. Şurada dili vardı. Şurada sanki gözü çıkmış gibi olmuş. Şöyle olması daha iyi. Şöyle. Evet, böyle bir görüntü. Sonra hepsi bittikten sonra yine her zamanki lafım, koyultur muyuz, açar mıyız belli olmaz. Ama şimdiden şuralarının birazcık ağaçtan öne gelmek için koyulmak istediği anlaşılıyor.